Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Club Roblox oynuyoruz. Çabuk başlayalım. Bu oyunda yine Pacifico 2 gibi ya da Adopt Me gibi. Adopt Me aslında neredeyse Adopt Me gibi bir oyun. Oyun başladığımızda oyun bize bedava bir tane bir yer veriyor. Böyle banyosu olan bir yer veriyor. Oyunun ev verdiği yer şimdi. Şimdilik şimdi gidip bebek alacağız arkadaşlar. Hadi çok başlayalım. Map'e girelim bir. Oyun kaldırıldı mı? Adopt Baby. Adopt Baby miydi? Adopt Baby'ydi herhalde. Çok eski. Onun geldiği çok eski oldu. Error. Yine girelim. Yine giriyoruz. Herhalde oyun error verdi. Neyse yine giriyoruz. Çabuk yine girelim, bir sıkıntı oldu. Neyse yine girdik. Oyuna başladığımızda böyle şeyler diyor. Next böyle bize şeyler veriyor. Tamam, şimdi yine çıkalım. Tamam. Oyunun böyle kocaman bir haritası var. Çabuk şuradan bebeğimizi alalım çabuk. Bebeğim, bebeğim benim. Gel bebeğim. Şimdi buradan, bebek yeri değilmiş. Çabuk buradan bebek alalım bir tane. Kendimize bir tane bebek alalım. Ay şu bebeği alayım. Ay bebek geldi. Erkek olsun. Rengi mavi olsun. Ha, ten rengiymiş. Ten rengi şey, böyle olsun. İsmi ne olsun? Kahraman bebek. Ama İngilizce yazacağım. Ve bebeğimiz oldu. Bebek, bebeğim benim, bebişçom, bebek. Aa, ismi kare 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 çıkmış. Neyse. Oy bebeğim, bebek. <laughs> Tam bebeğimizi aldık. Şimdi çıkalım dışarı. Bu her zaman benim yanımda mı duracak? Yine error vermesin şimdi çıkarken. Heh, tamam. Şu bebek, bebek, şunun tipine bak. Senin fotoğrafına çıkacağız. Küçük bebek. Bebeğimizi de böyle geliştirebiliyoruz. Şimdi mini game'lere gideceğiz. Mini game. Bebeğim de mini game yapacak. O büyüdüğümde bir survivor olacak. Gel bebek.
Bebek. Bebekcik. Bebek. Nerede mini game'ler? Koş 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 koş. Mini game yapacağım. Nasıl yapacağız sen? Ay şu bebek, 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 bebeğim. Yıkama. Ben bu yere nasıl gireceğim? Nasıl gireceğim ben buralara? Neyse mini game yapıyoruz. Bebek, bebek. Tamam çıkalım buradan. Böyle bir de mini game yapamadık. Çıkalım. Her kaşında niyeyse ki böyle donuyor. Şimdi haritaya girelim be. Tamam. Nereye gitsek? Evlerin olduğu yere gidelim çabuk. Yok, ev almayacağım ben. Ev almak istemiyorum. Tamam, şimdi şuradan çabuk balık tutalım biraz arkadaşlar. Roblox'ta. Roblox işte. Roblox'ta. Bebeğim de balık tutacak. Bebeğim sen beni bir dakika bile sıkılmazsın. Çabuk tutalım balık. Balığı şuraya bas diyor, bastık. Aha. At şuraya. Ay. Şuraya atacağım o şeyi. Al o altayı. Bebeğim. Bebek. Gel bebek. Niye bebek gelmiyor? Ha, bebeğim açılmış. O yüzden yapamıyorum. Bebek, bebeğim, bebeğim. Beni bir dakika bile... Ona şimdi yemek vereceğim. Bakalım. Feed. Bekle, basamadım. Feed. Aha. Yemek mi almam lazım? Tamam, yemek alalım ne olur. Çabuk şuradan bebeğimize yemek alalım. Onu da alalım. Tamam. Çantamızda bir şey var mı? Yemek yok. Neyse bebeğim. <laughs> Bebeğime yemek vermeyeceğim. Yemeğim yok. Bebeğim. Bebek. Ha, dans yapacağım. Yapamadım neyse. Bebek hiç sıkılmayacağım. Suya atlayacağız. Kopacağız. Bobum yapacağız. Ben de dondurma yiyeceğiz. Küçük çocuğa dondurma yedirdim. Aa, yok çıkıl çık çık çık. Çık buradan. Çık.
Şimdi evimize girip biraz dekorasyon yapalım. Ha, şuradan çanta shop varmış. Yok, bu shoplardan değil. Yemek shopu. Şu önce oyunu bir öğrenelim. Şu dansmış. Şu clothes. Market var mı? Market, market, marketler. Shop. Shoplara gidelim. Hem marketlere. Çabuk marketten muz alacağım onu. Evet, tavuk muz alalım. Shop. Pet shop değil. Bowling değil. Bu ne? Daycare'da değil. Maymış değil. Ya hiçbir market yokmuş mu ya? Başta nasıl marketten bir şey alıyorduk? Ben öğrenmiştim de unuttum. Burada bir yerde market olması lazım. Ay canı acıkmış. Aa, belki o bebek yerinden almış olabilir miyiz? Çabuk gidelim bebek yerimize. Çabuk gidelim bebek yerine. Belki oradan alıyorsunuz. Sütler, sütler, mamalar nerede? Mama yeri nereden söyleyeyim bize. Mama lazım. Bebeğim acıktı. Ay çok pahalı. Bende 600 var. Ona bir tane şundan alalım. Bak bebeğim için paramı bitireceğim ya. Tamam bitirdim. Aha bebeğim artık kendi sırtıma geldi. Tamam daha rahat oldu artık. Ben şu 150'ye bir tane mama alabiliyor muyum? Ama bak şu. Aha bebek. Bebek var. Ya süt yeri nerede ya? Nereden alıyoruz süt yerini? Bebeğimi buraya bırakacağım. Gel bebek. Bebek gel. Gel bebek. Bebek. Yere otur bebek. Sen burada yaşayacaksın tamam mı? Sana güzel iyi bakacaklar. Hadi git şimdi. Çabuk şimdi işimize bakalım. Tamam. Şimdi bebeğimize önce süt alalım. Bebeğimiz.
Bebeğim. Çabuk buradan bir yerden süt alacağız. Nereden süt alacağız? Süt, süt, süt. Süt yeri, süt, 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 süt. Ha, food yeri. Koş, koş, koş. Ne varsa verin bana. Aha, şuradaymış beberonlar. Kaç collect. Ha. Yine atalım, her şeyi atalım elimize. Süt de yapalım. Şunları da alalım. Şunları da alalım. Bebeğimize meyve de yedireceğiz ona. Al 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 al. Bebeğim için her şeyi vereceğim ona. Şundan da al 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 al. Yapıştırıcı alalım ona. Tamam tamam, al al al. Ha, şimdi bebeğimiz nerede? Koşalım çok bebeğimizin yanına. Bebeğimiz nerede bakalım. Bebek, bebek gel buraya bebek. Bebekcik. Where is my baby? Player'ım gel bebekcik. Bebeğimi kaçırmamışlar. Ay bebeğimi alacak, bebeğimi alacak. Ay, çabuk. Ay. Çabuk bebeğimizi feedleyelim. Çabuk ona yemek vereceğiz. Şimdi ona şu beberonu nasıl vereceğiz? Ay kendim içtim. Bebeğe vermiyorum, kendim içiyorum ya. Heh. Baby food. Ekmek. Bebeğim, şimdi bunu bebeğim yiyecek mi? Ben bu bebeğimi feed yiyeceğiz. Feed. Şunu yesin o. Ye kuzum, ye kuzum. Açlığım bitsin. Ha. Ay süt. Bir canı süt istiyor. Ona da süt verelim. Süt istiyor. Süt de vardı. Al şu sütü de. Hı. Ne istiyorsun? Başka bir şey istemiyor. Şimdi alalım elimize. Gel. Al. Acıktığında artık yemeğimizi vereceğiz bebeğimize. Tamam, bebeğimize şimdi biraz oyuncak alacağız. Bunu alabiliyor muyuz? Yok, bunu kendi yerimize koyacağız. Şimdi oyunda bir tane para kazanma yöntemi var. Ben bebeğimi buraya bırakacağım. Bak sakın bir yere kaybolma, kaçayım falan deme. Sana ceza veririm, tamam mı? Çabuk o burunu buraya koyalım da. Bebeğimi kaçırma şimdi. Gel bebek. Burada bekleyeceksin, tamam mı? Bak arkadaşlarına iyi bak. Onlar sana vurmaz. Anasını hiç arkadaş yok. Hadi eğlen, tamam mı? Ayağa kalkamıyorsun zaten. Ay yıktı. Yıktı, geri yapıyor. Aferin bebek. Yık onu şimdi tamir et. Demek ki bebeğimin beyni çalışıyormuş. Tamam. Sen burada bekle, ben biraz balık tutup geleceğim. Şimdi balık tutmaya gidelim. Bebeğim için gittim şundan aldım ya.
Param bitirdim. Hepsini bebeğim için aldım. Şu askı çok paraydı yani. 500 çok para. Bir tane şeye nasıl 500 veririm? Ha, bebeğim geldi evime. Neyse bebeğimle biraz şey tutacağız. Balık. İlk defa hayatında balık görecek. Bebeğim. Şu evlerimize gidelim. Oyunun birazdan asıl eğlencesine geleceğiz. Daha başlangıçlar. Yok, bir şey almayacağım. Bebeğim, bebeğim evimiz nerede? Sana balık göstereceğim. Bak bu bir zürafa. Zürafa. Gördün mü? Bu bir zürafa işte. Tamam, ilk defa hayatında zürafa gördü. Ben bile görmedim hayatımda. Bebeğim gördü. Ne bebeğimle yüzeceğiz. Yüz bebek. Yüzmüyor bebek. Çabuk sen de biraz. Ay bebeğim. Şuraya atsak oltaya. Eskiden atabiliyorduk ya. Bekle, bu değil. Şuraya doğru atalım oku. Neyse balık tutmayacağız. Neyse. Nasıl çıkacağım? Tutmak istiyorum. Dur basalım. Bastıkça bir yere gidiyor. Anlamıyorum ya. Neyse balık tutmayalım. Arkadaşlar bugün bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.